Herkese merhaba, ben Gökhan Tanrıverdi. Bugün sizlere bizim hesabın kullanıcılarına ücretsiz sunduğu Bizim Sipariş'ten bahsedeceğim. Bizim Hesap kullanıcılarının tamamen ücretsiz yararlanabildiği Bizimsipariş ile kendi mikro E-Ticaret sitenizi ücretsiz şekilde kurabilirsiniz. Bu altyapı herhangi bir ekstra ücret ödemenize gerek kalmadan müşterilerinize ve tedarikçilerinize satış yapmanıza olanak sağlıyor. Üstelik sistemi isterseniz B iki B, isterseniz B iki C olarak size özel Bizim Sipariş adresi üzerinden kullanabilirsiniz. Bizim Sipariş, Bizim Hesap uygulaması ile tam uyumlu çalışıyor. Ürünlerinize eklediğiniz görseller, stoklar, varyantlar ve resimler otomatik olarak Bizim Sipariş'te listeleniyor. Böylelikle ekstra zaman harcamanıza gerek kalmıyor. Önceden kayıtlı müşterileriniz bizim siparişe girdiğinde kendilerine özel fiyatlar ile sipariş verebiliyorlar. Bu sayede kullanıcı bazlı özel fiyatlama yapabilirsiniz. Her müşteriniz için farklı indirim ve iskonto oranları tanımlayarak dilediğiniz anda değiştirebilirsiniz. Üstelik artık bizim hesapta kayıtlı olmayan müşterilerinize de özel link göndererek sipariş vermesini ve alışveriş sonrasında müşteri kaydı oluşturmasını sağlayabilirsiniz. Müşterileriniz bizim sipariş üzerinden oluşturduğu önceki siparişlerin durumunu görebilir, hesap özetlerini inceleyebilir ve kredi kartı ile önceki bakiyelerine mahsuben ödeme de yapabilirler. Bizim siparişten sipariş geldiği anda hem Bizim Hesap mobil uygulamasına bildirim düşer hem de satışlar ekranında otomatik olarak sipariş kaydı oluşturulur. Böylelikle tek tuşla kargo fişi ve e-faturasını oluşturarak ürünlerinizi otomatik olarak stoktan düşebilirsiniz. Müşterileriniz sadece Bizim Sipariş web sitesinden değil, Bizim Sipariş mobil uygulamasını kullanarak da sipariş verebilir. Üstelik mobil uygulama için hiçbir ekstra ücret ödemeniz de gerekmiyor. Bu müşterileriniz için büyük kolaylık, işletmeniz için ise ayrı bir prestij yaratıyor. Bizim sipariş sisteminin size sunduğu ücretsiz avantajları dışarıdan almak veya muadil başka bir sistem kullanmak isterseniz hem bu altyapı için oldukça yüksek maliyetlere katlanmak zorunda kalırsınız, hem de ürünleri, fiyatları, stokları güncel tutmak için sürekli çaba harcamanız gerekir. Bizim Hesap ise size tüm bu hizmetleri Bizim Sipariş ile ücretsiz sunuyor. Üstelik Bizim Hesap denemeniz için ilk otuz gün ücretsiz.